Şimdi e, e, tabii bu arada yani bu imalatların, yani balkon korkulukları imalatları e, ilk önceleri yani daha titiz çalışmalar vesaire yapıldı. Ama zamanla konut üretimi fazlalaşınca kaliteli ustalar yine güzel çalışmalar yaptı ama yani tabii bu kaliteli usta sayısının atölyelerin azından dolayı şeyler daha basit üretimlere geçtiler. Yani yeni çalışan demir sanat, demirci sanatkarları daha basit üretimler yaptılar ve eskilerinin yani daha titiz çalışmaları şeyde kaldı. Eski ustaların <laughs> şeyinde, inhisarında kaldı. Tabii eski ustalar daha kaliteli çalışıyorlardı.